Beşiktaş taraftarına hayır, özellikle daha önce de olimpiyatta eskiden Trabzonspor'a böyle uğurlu gelirdi stat.
Yani şeyde olimpiyatta olduktan sonra oluyor. Evet.
Şimdi Beşiktaş'a gelmeye başladı. Bir de tabii uğurla muğurla bu işler olmuyor. Beşiktaş iki maçı da hem Trabzon Kupa maçını hem de Süper Kupa Galatasaray'a karşı fazlasıyla hak etti.
Aynen öyle. Ya
Taraftarı da bu kötü giden zamandan sonra bu son 3 sezondur değil mi Okan'cığım?
evet hocam, evet.
Yani böyle bu coşkulu kutlamayı tabii böyle başarıya hasretti.
Bayağı bir hasretti yani. Hasretti.
Onun için buralarda, yollarda Beşiktaş takımını bekliyor. Tabii ki güzel görüntüler yani.
Hak ettiler. Hak etti. Seyirci, ben Beşiktaş taraftarı çok güzel. 3 senedir hasret diyoruz ya hocam. Yani içeride dışarıda yağmurda çamurda hiçbir şekilde yalnız bırakmadı. Kötü giderken bile o statı doldurdu. Bugün de müthiş coşkulu bir seyirci vardı. Zaten seyirci futbolcunun şeyidir yani, ne deniyor, meyvesidir, enerjisidir, desteğidir. Bunu da o hissettirdiler, o sinerji yakaladılar. Ama ben Immobile'yi tebrik ediyorum hocam. Yani çok güzel konuştu. Ne dedi? O Dzeko ile Icardi ile ilgili. Yani onlar da çok değerli, çok önemli oyuncular dediler. Yani o böyle bir yorum yaptı. Bugün mesela Musrati ayrı bir parantez açma lazım hocam.
Bu ara Beşiktaş takım otobüsü ekranda sevgili seyirciler, siyah beyazlılar Ümraniye'ye vardı.
Geldi. Geldi.
Sık sık görüntüler ekranda, meşalelerin yandığını az önce gördük. Meşalede kutlamalarda her zaman bir gelenektir.
Kaptan Necip önünde yine. Kaptan Necip.
En önde evet, Okan Koç'un da söylediği gibi Necip Uysal var. Siyah beyazlı futbolcuların da ön tarafa doğru geldiğini görüyoruz. Zaten bu oyunu özellikle büyük kulüpler taraftarlarını aslında mutlu etmek için oynuyorlar.
Ya
Bu anların tadını çıkarmak için oynuyorlar. Beşiktaşlı oyuncular da ön tarafa hocam tamamen gelmiş durumdalar. Onlar da bu sıcak atmosferi en yakından en iyi şekilde görmek istiyor belli ki. Bakalım ilerleyen dakikalarda bir üçlü görecek miyiz? Muhtemelen göreceğiz.
Immobile de iniyor. Evet, Immobile de iniyor şu anda. Bakarsan Salih bir de Necip kupayla beraber.
Süper Kupayla beraber Necip Uysal en önde, Ciro Immobile yanında, siyah beyazlı futbolcular Beşiktaş taraftarına kavuşuyor sevgili seyirciler.
Süper kupayla beraber.
Bu özel anları A Spor ekranlarında sizinle paylaşıyoruz. Farklı açılardan görüntüye getiriyoruz. Bir tarafta Beşiktaş'ın yıldızları, diğer tarafta yanan meşaleler yukarıda görünüyor. Beşiktaş taraftarıyla Süper Kupa zaferinin coşkusunu, mutluluğunu, heyecanını işte böyle paylaşıyor. Ciro Immobile'nin elinde kupa, Kaptan Necip Uysal'la beraber Salih'i yine orada görüyoruz. Barış Türel bizi bekliyor.
Rashica geldi.
Nevzat Demir tesislerine sözü bırakıyorum.
Evet, Süper Kupa şampiyonu Beşiktaş şu anda Giovanni Van Bronckhorst'un elinde. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst şu anda Süper Kupayı kaldırdı. Ciro Immobile kupayı getirdi. Tabi taraftarlarımızla birlikte kaldıracağız demişti maçın ardından. Maçın da oyuncusu seçilmişti. Şu anda teknik direktör Van Bronckhorst'un elinde yine Samet Aybaba kupanın bir ucunda. Futbolcular burada. Immobile, Necip Uysal, Salih Uçan. İşte şu anda Görüyorsunuz Süper Kupa Beşiktaş'ın elinde. Az önce geldi takım otobüsü ve Necip Uysal önde şu anda taraftarların isteği üzerine taraftarların önüne geliyor. Siyah beyazlı futbolcular Ciro Immobile ayağının tozuyla geldi ve 2 gol atarak bugün kupanın alınmasında büyük katkı sağladı. İşte Beşiktaşlı taraftarlar taraftarlarıyla, futbolcularıyla buluştu. Burada yaklaşık 3 saattir burada bekliyorlardı. Maçın hemen ardından Nevzat Demir tesislerinin önüne gelerek takımı beklemeye başladılar ve şu anda da Ciro Immobile taraftarlara üçlü çektiriyor. Ciro Immobile başta, işte görüyorsunuz futbolcuların sevincini, taraftarların coşkusunu şu anda ekranlara getiriyoruz. Salih Uçan'ı görüyorum, Semih Kılıçsoy'u görüyorum yine futbolcular burada. Az önce teknik direktör Van Bronckhorst da buraya gelmişti. Şu anda coşku yaşanıyor bu noktada. Siyah beyazlı taraftarlar futbolcularla birlikte kupanın, Süper Kupa'nın sevincini yaşıyor. 18. kez düzenlendi Süper Kupa ve Beşiktaş bugün Galatasaray'ı 5-0 gibi bir skorla yenerek kupanın sahibi oldu. Geçen sezonun Türkiye Kupası şampiyonuydu Beşiktaş ve bu sezonda lig başlamadan önce kupayı müzesine götürüyor şu anda. İşte görüyorsunuz taraftarlar burada meşale yaktılar ve futbolcuları beklediler. Ve şu anda da taraftarlar hep birlikte kutlamaları gerçekleştiriyor. Coşkuyla kaldırdı kupayı Beşiktaşlı futbolcular taraftarlarla birlikte. Tabii büyük bir coşku yaşandığını ifade edelim. Çok sayıda siyah beyazlı taraftarlar buradaydı. Hemen diğer noktaya gidiyor futbolcular kupayla birlikte ve bir kez daha kupayı burada kaldıracaklar. Siyah beyazlı futbolcular Semih Kılıçsoy'un elinde bu kez kupa. Görüyorsunuz şu anda ekranlara geliyor. Süper Kupa'nın sahibi Beşiktaş, Nevzat Demir tesisleri önünde bekleyen taraftarlarla bu coşkuyu yaşıyor futbolcular. Teknik kadro buradaydı. Yaklaşık 3 saattir burada bekleyen taraftarlarla birlikte bu coşkuyu yaşamış oldu Ciro Immobile. Tabii maçın hemen ardından taraftarlarla birlikte kupayı kaldıracağız demişti. O sözünü tuttu. Başta Ciro Immobile olmak üzere bütün futbolcular, takım otobüsü az önce geldi burada.
Atatürk Olimpiyat Stadyumunda düzenlenen kupa seremonisinin hemen ardından işte burada tesislere geldi siyah beyazlı takım ve taraftarlarla birlikte kupayı bir kez daha kaldırmış oldular. Beşiktaş Süper Kupayı müzesine götürdü. Siyah beyazlı takım bu sezona iyi bir başlangıç yapmış oldu aslında. Tabii yeni transferlerin özellikle oynadığı oyun taraftarları mutlu etti. Tabii bunun yanında 5-0'lık gibi bir tarihi skorda taraftarları mutlu etti. Taraftarlar burada bekliyordu. Futbolcular geldi, onlarla bir araya geldiler. Taraftarları selamladılar. Kupayı birlikte kaldırdılar. İşte Ciro Immobile maçın yıldızıydı. 2 gol attı. Bugün Beşiktaş'ın kupayı almasında büyük öneme sahipti. Yine genç futbolcu Mustafa Hekimoğlu ekranlara geldi. Svensson bugün bir gol katkısı verdi ve şu anda futbolcular tesislere giriyorlar. Takım otobüsünden az önce indiler ve burada taraftarlarla bir araya geldiler siyah beyazlı takım. Galatasaray'ı mağlup ederek 3. kez müzesine götürmüş oldu Süper Kupayı ve 5-0 gibi bir tarihi skorla kupayı kaldırdı teknik direktör Van Bronckhorst. Futbolcular buradaydı, işte takım otobüsü de şimdi tesislere giriyor. Futbolcular bu mutlu günün ardından dinlenecekler tabii, sezon da başlayacak. İşte taraftarları da bir yandan yine gösterelim. Onlar da burada saatlerdir bekliyorlardı futbolcuları. Burada coşkulu bir şekilde tezahüratlarla, meşalelerle takımlarını beklediler. Az önce tesislere geldi siyah beyazlı futbolcular ve teknik kadro ve kupayı burada futbolcularla birlikte bir kez daha kaldırdılar. Biz de Nevzat Demir tesislerindeydik. Buradaki görüntüleri ekranlara getirmeye çalıştık diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.